Kaan abi uyandın mı?
Ay, uyandım kanka da. Ya ben biraz acıkmışım, var mı bir şeyler ya sende?
Bende yok. Duygu abla sende var mı?
Ay ay günaydın ya. Herkese günaydın arkadaşlar. Şey ya, bana geçen mısırı vermişlerdi ya, ben onu saklamıştım. Dur bakayım. Hii, ana Maviş yedin mi mısırımı?
Yo yemedim, oradadır.
Hep yalan söylüyor bu kız ya. Yemiş işte.
Of bu ya of, ne yapacağız biz şimdi ya? Şurada bir yarışma mı ne var, oya mı girsek?
Ya arkadaşlar biz bir dakika, biz burada ne yapıyoruz ya? Ben evimde uyuyordum. Pamir'le aynı yerde uyuyorum şimdi. Ne alaka, bir dakika. Ne oluyor?
Canım haberiniz yok mu? Ya Allah'ım yarabbim, en son ben evimdeydim tamam mı? Borç kapıya dayanmıştı tam da. Ondan sonra bir baktım ding dong sesi geldi. Ondan sonra kapıyı bir açtım, bir tane kart. Ondan sonra böyle dikdörtgen var, üçgen müçgen var. Anlamadım. Sonra o numarayı aradım. Bir uyandım buradayım.
Aa, bende de aynısı oldu. Kaan abi ya dolar kaç olmuştu bu arada?
Kanka dolar en son bayağı artmıştı, söylemeyeyim.
Aa, benim de borcum vardı. Doğru ya. Ya bir dakika bir dakika, bizim aşağıda biri daha var. Boncuk abi.
Efendim?
Abi senin ne işin var burada? Sen zengindin.
Battım ve buraya sabah uyandığımda buradaydım.
Abi sen de mi ya? Of.
O zaman Kaan abi ne yapsak ya? Şu yarışma ne kadar veriyor acaba?
Kanka ben bunu biliyorum. Bu Squid Game.
Squid Game kalamar oyunu mu?
Kanka evet ya, bizi yarıştıracaklar galiba. Yarışı geçemezsek bir şey yapacaklar bize, haberiniz olsun.
Duygu abla ne diyorsun?
Ne yapacaklar ya bize? <gasps> Duymuştum. Bu adamlar fena kesiyor ha.
O zaman biz onları kesmeye gidelim hadi.
Hadi. Bu arada sponsor PlayStation.
Abi niye böyle dedin?
Ne bileyim, kare çarpı üçgen var ya.
Duygu abla.
<gasps> Pami buyo. Çok fena bir şey ne oluyor burada?
Bu ya açıklama yapıyor. Bu ya ne diyor bu?
Vallahi cezamızı kesecek yeşil ışık kırmızı ışık diyorlar. Bu arabalar için geçerli değil miydi?
O zaman sarı da olurdu.
Ha doğru.
Aa, anladım sanırım bunu.
Aman tanrım. Hareket etmeyin.
Bro bir şey diyeceğim. Vuruluyor mu hareket eden?
Tabii canım. Acımadan. Aa, yanımdaki kız geberdi.
O.
Ana herkes ölüyor.
Dikkat edin arkadaşlar.
Gidiyorum Zafer'e. Oh.
Ne oldu ya?
Ma.
Kim ne ölüyor ya?
Kaan abi hayattasın değil mi?
Evet ama Böcük abi gitti.
Böcük abi.
Çok korkuyorum.
Aa, bitirdim. Gelin buraya. Gelin.
Ah, kazandım.
Gel öpeceğim gel.
Oley be.
Aa, aa, sakin olun arkadaşlar, tamam.
Aa, düşüyor mu?
<laughs>
Ya niye düşen ben oluyorum?
Anam ben de düştüm. Duyguyu oyuna atmaya çalışıyorum. Atamıyorum bir türlü.
<laughs> Çok eğlendim sebepsiz.
<laughs>
<laughs>
Pamir gel bir hoplatayım seni.
Gel gel.
Bitmek üzere.
Ya bu bitirmeye. Arkadaşlar en sevdiğim oyuna geldik, şeker peteği.
<gasps> Şimdi nane yemedik mi ya?
Hayır.
Çok zor bu, çok zor. Vay ya, yalaya yalaya mı bitirsem, ne yapsam ya?
Oh, şimdi bu yo bana ne verdi? Bu yo burada senin veskalığın var. Ha pardon, paketi açmamışım.
Bir önüme doğuyor öldü.
Aha. <laughs> Sesler çok. Ah, yanımdaki öldü.
Aa, benimki yıldızdı. Yaptım.
Benimki de yıldızlı yaptım.
Ah yaptım. Yuvarlaktı.
Buyo.
Maviş.
Buyo bak.
Ha.
Şuna bak.
Aa, bu yo ne olmuş buna? Bu ölmüş mü?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmış.
Mavi ne oldu, yapmaya çalış.
Mavişe şemsiye gelmiş. Şemsiyeyi çıkarması lazım.
Evet, bana şemsiye geldi. Yapmaya çalışıyorum.
Ay inşallah ölmez.
Hadi maviş. Hadi maviş.
Açılan şemsiye. Çok kötü olur.
Hayır o başka bir şey. Ah ne oldu bakayım? Bakayım ne olacak şimdi? Bakayım mavişe. Aa, maviş gitti.
Maviş öldü. Maviş öldü.
Buyo dur. Ağlama Buyo. Gel. Gel Buyo gel. Biz kaldık baş başa gel.
Kurabiyeyi çıkartamadı içinden.
<laughs>
Vay be.
Aa, bu gece ne oluyor?
Arkadaşlar birlik olmalıyız. Bizim grup, bak bu üç kişi bizim grup, tamam mı? Işıklar kapanınca bizi öldürmeye çalışacak pislikler.
Tamam.
Vay.
Kimden başlıyoruz bu yo?
Lan buraya biri geldi.
Aa, bak.
Bunu öldürelim hemen. Tamam.
Bak bana kafa tutuyor bu. Bu bana kafa tutuyor ya.
Kafasına vuralım o zaman tahtayla.
Dur dur. Ah! Geldi. Vur vur. Vurun. Vur. Aha, aman ha.
Aman tanrım. Bir yandan da bence kaçmaya çalışın çünkü fena gebertiyorlar.
Aa, bu yo, bu zil ses çok fazlaymış.
Hiçbir şey göremiyorum.
Bu yo. Bu yo neredesin? Nereye kaçtın?
Aa, bu yo kendi canımı kurtarmaya çalışıyorum.
Bu yo biz Kaan abiyle yargı dağıtmaya geldik buraya.
Aa, kafama vuruyordu Pamir.
O Kaan!
Git öleceksin.
Kaan abi!
Allah cezanı.
Kafama vurdular, kafama.
Kaan abi intikamını alacağım. Gel lan buraya. Oh, aldım abi.
Pamir.
Bu yo. Sen bırakma beni.
Sadece ikimiz kalacağız, sadece bir kişi kaldı.
Sen bırak.
Şunu da gebertiysek dur.
Gebertelim bu yo, kaçıyor bu. Lan bu keklik gibi lan. Sekiyor.
Nerede o ya?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bir kalmıştı, onu da öldüreyim ya.
Ha öldü bu. Ayaküstü al hemen al. Al façasını.
Gel buraya kız, gel buraya.
O.
Aa, sana vurdum kanka ya.
Oha, oha ne vurdu? Ne yapıyorsun?
<gasps>
Bu artık
Çabuk 15-14 saniyelerde bitiyor.
bu yo öldü. Ölmedi.
Şunu da bir gebertseydim ya.
Bu yo dur. Sabah oldu. Dur. Sakin.
Ay.
Sakin. O lan.
Ha.
Lan vuruyorlar hala.
Anam hala vuruyorlar harbiden.
Ya bunlar kurala aykırı ya.
Kuyağı bozuyor bunlar ya.
Madem öyle bu yo.
O öldü ya.
<laughs> Vallahi. Ah bura nere?
<gasps> Buradan şeye çıkacağız galiba ya.
Aa.
Oyuna.
Bu yo ben bunu ilk defa gördüm.
Ben de yeni oyunlar mı gelmiş acaba?
E olsun bu yo. Yaparız biz be bu yo. Yaparız be. Açın kapıyı ya.
Hadi bakalım, herkese iyi şanslar.
Bu yo işi kim için kazanacağız biliyorsun değil mi?
Kim için?
Bizle birlikte bu yola baş koyup ölenler için.
Aa, evet, kaç kişi gelmiştik? 2 kişi kaldık. En son Gito da öldü. O artistliği kime yapıyordu acaba?
Anlamadım ama o sopayı yiyişi bak bak, bak şu an canlandı gözümde. Hadi bu yo, sen bir parkur ustasısın.
Ama
Yaparsın. Hadi.
buradan aşağı mı iniyoruz?
Evet bu yo hadi. Hadi bu yo. Hadi bu yo. Buradan sonra ne yapacağız?
Buradan devam galiba.
Daha devam mı? Bir yukarı bir aşağı mı?
Ben de anlamadım ya.
Devam bro. Devam. Ben sana güveniyorum bro.
Çabuk.
Koş Buyo. Koş, bu yakma sakın. Çok borcumuz var, çok.
Çok zorlanmaya başladı bu yollar.
Bu ben yenilirse. Aman ha. Aman ha. Aman aman. Aman.
Sakın ölme.
Yok Buyo daha neler. Yok Buyo daha neler. Hadi. Hadi yapacağız. 85. 84.
Hadi başarmalıyız.
Buradan böyle geçiliyor.
Ne lan?
Sonra buradan böyle mi? Sonra böyle. Buyo. Sonra.
Sonra buradan.
Aa bitti herhalde. Burası bu kadar mı?
Buradan aşağı mı atlıyoruz? Lan hayır.
Buyo iş. <laughs> Ya Buyo sen beni öldüreceksin.
Hayır sakın sakın ölmek istemiyorum.
Dur dur bizi saydı herhalde. Oh. Buyo.
Lan? Sen karşı takımdasın.
Kaç. Buyo hayır.
Bu ya. <laughs> Karşı takımdasın. İkimizden biri geberecek.
Buyo bu sen olacaksın.
Sen öyle san ya. Aa, çekin kızlar. Kızlar çeksenize kızlar ya. Aa, çekiyor.
Buyo tüm gücümle çekiyorum.
Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum.
Buyo çok paraya ihtiyacım var.
Ölmek istemiyorum.
Gelin buraya.
Hayır. Hayır kızlar çekiyor bizi, bir şey yapın kızlar. Kızlar öleceğiz.
Aha biri gitti.
Kızlar ölüyoruz.
Gitti biri. Dayanamıyorum artık, gücüm tükeniyor.
Hayır. Aa, olamaz. Bu ya.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Buyo.
Bana beyaz ışık gözüktü.
Oley be, Allah'ıma şükürler olsun. Ah, Buyo ben videonun geri kalanına elimle devam ediyorum. Sol elimle. Aa.
Ah. Aa, Gito da buradaymış ya, beyaz ışıkın olduğu yerde. Aa, herkes burada, iyi bari.
Buyo son bir tur kaldı hayır.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Başarabilir miyim sence? Bu salak.
Başarabilirsin.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bu salak düştü. Hayır ben de düştüm.
P.
4.
M1.
R.
Aa selam çocuklar, ben geldim.
Aa, Pami, Pami, Pami. Pami bu yola nasıl geldin? Bak yola alemine geldin ha.
Buyo ne oldu biliyor musun? İnanamazsın ama bir tane adam vardı, aşağı atladı, dedi ki Pamir ödül senin dedi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Vay be.
Vay be. Bizde de para versene. Ama burada para geçmiyor yuhlar aleminde.
Tamam Buyo, sana Robux vereceğim, tamam?
Aa, Robux mu? Ay vay. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bobby bu yol sen bana bırakırsın eve. Hadi ben gidiyorum.
Tamam Buyo. O zaman Kaan abi gelir misin yanıma?
Tabii bro.
Bro ne yapsınlar? Bu videoyu izleyenler ne yapsınlar?
Deli bir like atsınlar. Onlara buradan selam söylüyorum.
Peki Buse bro neredesin?
Buradayım.
Peki bu videoyu izleyenler yorum yapsın mı böyle deli gibi?
Deli gibi yorum yapsınlar ama delirmesinler gerçekten. Yani iyi bir şeyler yazın arkadaşlar. Like alıp abone olun. Ondan sonra bizleri sevmeyi de unutmayın. <laughs>
O zaman tüm arkadaşlarımın kanallarına da abone olmayı unutmayın. Bakın Maviş'in de bir kanalı var, onu açıklamaya koyacağım böyle. O anda abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.